Manyas ilçesinin merkezi olan Manyas kasabası, Manyas Gölü Ovası'nın güneyinde ve denizden 46 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Güney ve güneybatısı fundalarla kaplı tepelerle çevrili olup, doğusu Susurluk ve Karacabey ovalarına uzanmaktadır. Manyas Ovası'nın en derin noktasını Manyas Gölü oluşturmaktadır. Gölün eski ismi Aretitis Linne'dir. Manyas Ovası kuşlarıyla meşhurdur. Manyas ilçesinin bulunduğu bölgede eski devirlerin ihtişamına ait izle taşır. Manyas nüfusu 2022 yılı itibariyle 18.066 kişidir. Balıkesir'e 82 kilometre, Susurluğa 37 kilometre, Edremit'e ise 130 kilometredir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Güney Marmara'da çalışıyoruz. Bu bölgede Manyas'ta her türlü tarla, tapa, bağ, bahçe, köy evi, arsa alım satımını yapıyoruz. En güzel arazilerinizi bize bildirirsiniz. Satmak istediğiniz arazileri, almak istediğiniz arazileri bize bildirirseniz size yardımcı oluyoruz. Büyük bir ekibimizle arazilerinizi hem havadan hem alttan çekerek kısa sürede müşterilere ulaştırıyoruz. Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda kalın ve güvenin diyoruz. Hoşça ve sağlıklı kalın.